İyi günler. Tekrar bir matematik sorusuyla karşınızdayız. Bu seferki sorumuz bir geometri sorusu. Sorumuz ABCD dörtgeni verilmişken BE uzunluğu EA uzunluğuna eşit ve BC uzunluğu AD uzunluğuna eşit. Çizmemişiz burayı, şöyle çizelim. Ve CF uzunluğu da FD uzunluğuna eşitken A açısının 80, B açısının 30 derece verildiğini ve şuradaki AEF açısının kaç derece olduğunu soruyor bu soru. Öncelikle bu soruda şu orta noktaları kullanmamız gerektiğini, daha doğrusu eşit olan parçaları doğru bir şekilde kullanmamız gerektiğini unutmayınız. Geometri sorularına başlarken özellikle bu orta noktaları ya da bu eşit olan doğru parçalarını nasıl kullanmam gerektiği ile ilgili kendinize hep soru sorun ve bu şekilde ilerlemeye çalışın. Ben bu soruda öncelikle B ve D doğrularını birleştireceğim. B ve D doğrularını birleştirecek şöyle doğrumuzu çizelim. Doğru parçamızı çizelim daha doğrusu. Bu şekilde doğru parçamızı çizdik. Devam edelim. Aynı şekilde AD paralel olacak şekilde bir tane doğru daha çizeceğim ben buradan. AD paralel olacak, E'den geçecek bir doğru. Pardon, bunu çizemedim. Şöyle E noktasından AD paralel olacak şekilde şöyle bir doğrumuzu çizdik. Peki. Paralel çizdiğimiz için ne olacaktır? Şurası 80 derece ise bu açımızda ne olacaktır? 80 derece olacaktır yöndeş açılıktan dolayı. Ve aynı şekilde şurası paralel olduğundan dolayı şuraya 2A dersek, ki buraya da 2A diyeceğiz BC uzunluğuna. Dolayısıyla şuraya K noktası deyince burası da A olacaktır ve BK noktasıyla KD noktası birbirine eşit olacaktır. Devam edelim. Son olarak da K ile F noktasını birleştirelim. Doğru parçasını çizdiğimiz zaman dikkat ederseniz DF ile FC birbirine eşit, DK ile KB birbirine eşitken KF yani KF doğru parçası orta taban olmuş olur. Orta taban olduğuna göre BC eşittir 2A ise KF uzunluğunda ne olacaktır? A olacaktır. Şimdi sorunun çözümüne geçebiliriz. Sorunun çözümünü yaparken şuna dikkat edeceğiz. Şu EK uzunluğuyla KF uzunluğu ikizkenar üçgen çıktı. Ve KEF açısını da 100 eksi x diye yazabilirim. Sebebi de x. Burası da 80 olduğu için geriye toplamları 180 olması için geriye de 100 eksi x kalmış oldu. O zaman şu uzunluğun da 100 eksi x olacaktır ve şu açıya da y diyelim.
O zaman FKE üçgeninde 100 eksi x artı 100 eksi x artı y açımız ne eşit olmak zorunda? 180 derece. Yani y değerim bu da ne eşit olacaktır? 2x eksi 20 derece. Peki CBD açısına eğer ben beta dersem FKD açımızda paralel olduğundan dolayı şöyle çizelim. Burası da ne olacaktır? Beta açısı olacaktır. Peki. Şimdi şuradaki şu 80 derece, şurası beta artı 30 ve şurası da y artı beta açısını gördünüz. Şimdi iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir mantığından hareket edeceğiz. Yani E, B, K üçgeninin dış açısı, yani K açısına ait dış açı ne olacaktır? Y artı B. Dolayısıyla şuradaki 80 derecelik açıyla şuradaki 30 artı beta'nın toplamı şuradaki açıya eşit olmak zorunda. Yani Y artı beta'ya eşit olmak zorunda. Beta açıları birbirine götürür. Ve eşittir 110 derece çıkacaktır. Peki Y değerim zaten neye eşitti buradan? 2x eksi 20 derece eşitti. O yüzden de 2x eksi 20 derece eşittir 110 derece diyebiliriz ki 2x değerim ne olacaktı buradan? 130, x eşittir 65 derece çıkacaktır. Güzel bir çözüm. Güzel bir geometri sorusu. Bu şekilde ne yapabildik? Sonucumuza ulaşabildik. Sorunun güzelliği şuradan. Gerekli ekstra doğru parçalarını çizdiğiniz zaman sorunun otomatikmen çıkmasıydı. O yüzden de güzel hazırlanmış bir geometri sorusu. Umarım faydalı olmuş olur size. İyi günler diliyorum. Başarılar.